Aleykümselam. Şey yapayım.
Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İçağ, Keler Konağı Başkanlık Makamı bahçesinde düzenlediği basın toplantısında Ankara'da İçişleri Bakanı Muammer Güler'in katılımıyla imzalanan İyi Yönetim Bildirgesi hakkında bilgiler verdi. Başkan İçağ, yirmi altı pilot ilde uygulanan iki bin on bir yılında başlayan çalışma Avrupa Birliği programı çerçevesinde bakanlığımızın yerel yönetimlerin daha şeffaf, verimli, açık ve hesap verebilir, halkın katılımına açık uygulamayı başlatmak istediğinde belediyemiz Kent Konseyi ile birlikte karar vererek pilot il uygulamasında yer aldık. Pilot il uygulamasına geçmeden önce Kent Konseyi'nin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Yerel Yönetimler Yasası'nda yerini bulan çok önemli açıklamalar var. Kent Konseyi ile birlikte şehir yaşamında kent vizyonunun ve hemşerilik bilincinin geliştirilmesi, kentin hak ve hukukunun korunması, sürdürülebilir kalkınma, çevreye duyarlılık, sosyal yardımlaşma ve dayanışma, hesap verme ve hesap sormak için Kent Konseyi'nin oluşum maddesidir. iki bin on bir yılında başlayan İçişleri Bakanlığımızın yerel düzeyde stratejik yönetimin geliştirilmesi, yani yönetimin ortaklaşa paylaşılması, sivil inisiyatifin ortaya çıkartılması anlamında ilimizde Kent Konseyi Başkanımız, Gençlik ve Kadın Kolları Başkanımız, Belediye Meclis üyelerimiz, mahalle muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşları, kamu kurum ve kuruluşlarının değişik zamanlarda yaptığı beyin fırtınası ile bunun nasıl hayata geçirilmesi gerektiği tartışıldı dedi. Kent Meclisi'ne katılın. Toplantıya katılan Kent Konseyi Başkanı İbrahim Durmaz, konu ile ilgili yaptığı açıklamada vatandaşları Kent Konseyi Meclisi'ne davet etti. Durmaz, Başbakanımız ve bakanlarımızın dilinden hiç eksik etmediği son günlerin telaffuzu yönetişim. Bu yönetişim nedir? Halkın direkt ve endirekt olarak alınan kararlardan haberdar olması ve alınan kararlara kendi düşünce ve inisiyatiflerini bu doğrultuda nasıl kullanacağını tavsiyeler mahiyetinde. Ankara'da yaptığımız toplantıda iki senelik bir proje olan bir bildirge imzalandı. Bu bildirgede bundan sonra alacağımız kararları, il hakkında yapacağımız tüm projeleri öncelikle halka haberdar etmek suretiyle ve onlardan gelecek tepkilerle Kent Konseyi olarak birlikte görüşmelerimiz neticesinde daha iyi sonuçlar vereceğine inanıyorum. Bu, halkımızın yerel basını takip etmesini gerektirecek. Bu bildirgeyi imzalamakla başkanımız gerçekten halkın inisiyatifine değer verdiğini bir kez daha gösterdi. Biz bu bildirgeyi bu şehrin yönetimine talip olmuş tüm kişilere imzalatmak istiyoruz. Kendim için, kentim için ben de varım sloganı ile tüm halkımızı Kent Konseyi'nin Halk Meclisi'ne davet ediyorum dedi.
Bu bildirgede Sayın Başkanım bundan sonra alacağımız kararları, il hakkında yapacağımız tüm projeleri öncelikle e, halka haber, haberdar etmek suretiyle, daha doğrusu ben kendisinden de rica edeceğim. Öncelikle basınla paylaşabilirsek Sayın Başkanım, basın aracılığıyla halka e, sunduğumuz bu projeler, onlardan gelecek tepkiler, kent konseyi olarak birlikte görüşmelerimiz neticesinde daha iyi sonuçlar vereceğine inanıyorum.